Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Mikro canavarlar.
Bu oynadığınız gülünç oyun da ne?
Buna hacky sack deniyor. Amaç kesenin yere değmesine engel olmak.
Güzel burun vuruşu kardeşim.
Bize katılmak ister misin? Gerçekten eğlenebilirsin.
Tabii ki. Olmaz. <laughs> Yani bu fazla kolay görünüyor.
Çok geç. Sıra sende doktor.
Alın bunu, alın bunu, alın bunu.
Aa dostum, keseye dokundun. Şimdi baştan başlamamız gerekiyor.
Ama o saçma kese tam da sizin belirttiğiniz gibi vurdum.
Ellerini kullanamazsın. Ne olursa olsun.
Neden öyle olsun anlamıyorum.
Çünkü kurallar böyle. Ve kurallar olmazsa kaos olur.
Ona fazla yüklenme kayıp devriye, onun hatası değil.
Aynen öyle. Ben...
Adamın bacakları kısa.
Beni küçümseme seni dev budala seni.
Hey, Donuk Bey'in seni iyi hissettirmeye çalışıyordu.
Demek gizlice hepiniz bunu düşünüyorsunuz. Benim hacky sack oynayamayacağımı çünkü siz beni dikey olarak yetersiz görüyorsunuz. <laughs>
Doktor Nut sörf tahtası üzerinde duramıyor mu?
Hayır Donuk Bey'in. O kısa demek istiyor.
Vay. Sizce o kısa olduğunu bilmiyor muydu?
<laughs> Beni nasıl küçük hissettirmeye cüret ederler? Daha yukarı! Onlara bunun nasıl bir his olduğunu göstereceğim. <laughs> Bu topa dokunan ayak o andan itibaren inanılmaz küçük olacak. <laughs> Buraya baksanıza. Ve kisek oynamak isteyen var mı?
Yo, Doktor Nut. Özür dilerim dostum. Duygularını incitmek istememiştim.
Evet. Neden nasıl oynayacağını öğretmemize izin vermiyorsun?
Heh, siz <laughs> bana öğreteceksiniz. Lütfen ama sorun bende değil. Sizin ikinci sınıf kesenizdeydi. Şuna bakın.
Vay, çok iyi. Oo, güzel. Oo.
<laughs>
Ya.
Ben de başardım. <laughs> Baksanıza ne kadar da minnacıksınız.
Vay! Nat dev bir pizza dilimi yaptı. Müthiş.
Oh.
<laughs> Ay, zeytin.
<laughs>
Doktor Nat, hemen bizi büyüt.
Büyüt mü dedin? Aa!
Dinle insan kız. Bu kadar mızıkçı olmayı bırak.
Nat, panzehir nerede?
Sakinleş. Kendim karıştırdım ve tüp tam da... Ha? Oh, bu buradaydı. Nerede bu? İşte burada. <laughs>
Hı?
Bu ve uyumama yardım ediyor.
Bu kadar gevezelik yeter. Panzehiri teslim et.
Ha?
Bu bir emirdir.
<laughs> Anlaşılan inimde bırakmışım. <laughs> Ah, beni oraya götürürseniz hepimizi büyütürüm. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ama in nerede peki?
Hı? Ha, o pizzayı götürebileceğimizi sanmıyorum dostum.
Su. Su.
Pizza. Pizza. Ya. Ya.
Hayal mi görüyorum yoksa o dev bir gazoz kutusu mu?
Kesin olarak bilmiyoruz asker. Bu bir tuzak olabilir. Dikkatli yaklaşın.
Evet. Ya üzümlüyse ha? İğrenç.
Oh, önce ben. Ah.
Biz onu içecektik.
Birazcık yapışkan kaldı.
Aa. Aa. Dean, volkandan ne kadar uzaktayız?
Bulunduğumuz konuma göre oraya ulaşmamız 6 ay sürecek aşağı yukarı.
Aa.
Askerler, gözetleniyoruz. Dikkat et.
İşte koca oğlanı yiyin.
Amfibiya, bir şey söyle.
Ne dedin sen?
Yardım istedim ya da onları kızdıracak bir şey söylemiş olabilirim.
Ha, anlaşılan kayıp devriye işi kurtardı.
Yengeç dili konuşabiliyor musun?
Gerek yok bayan çiçek gücü. Bunlar asker yengeçler. Biz ordudakiler birbirimizi iyi anlarız. Öyle değil mi?
Volkanın 2 kilometre kuzeybatıda olduğunu söylüyor. Yola çıkalım askerler.
No!
Size borçlandık asker.
Şimdi tek yapmamız gereken oraya tırmanmak.
Daha varmadık mı?
Olabildiğince hızlı tırmanıyorum.
Öyleyse daha hızlı tırman. Bu çok yorucu.
Bana neden Doktor Nut'ı dağın yamacında bırakmadığımızı hatırlatsanıza.
Çünkü ben olmazsam panzehiri asla bulamam. Hala düşüyorum.
Aa, hayır, büyüme fırsatımız kayıp gidiyor.
Sorun değil Nat. Yardım helikopteri yolda.
Peki minik bir helikopteri nereden bulacağız K'de? Ha? Cene haklı. İşimiz bitti.
Tabii ya. Nasıl unuturum?
Bu fikri daha önce bulmadığına inan.
Dur, söyleme. Şimdi sıkı tutunun.
Demek bu yüzden diş macunum hep bitiyor.
Pil azalıyor.
Mayday, mayday. Kara Doğan düştü.
Hepiniz talaşa dönüşmek istemiyorsanız dinleyin beni. Bekleyin lütfen. Ben ne isterseniz yaparım. Size gece uyumadan kitap okurum. Daha uzun çay molaları, sınırsız ayak masajı fırsatı. Aşağı tikiler aşağı. Panzehir, buna ne demeli? <laughs> Bunca zamandır yanımdaymış, ne şapşalım. <laughs> Kafam olsaydı onu kaybederdim, öyle değil mi? Pekala, işte geliyor. Hey!
Oo, hayır yapamazsın.
Aha. Hı?
Peki sek oynamak isteyen var mı?
Bana teşekkür etmenize gerek yok. Aslında bana teşekkür etmenize gerek var. Şimdi tikilere bu pisliği temizlemede yardım ederek başlamanız gerekiyor. Ne de olsa ekiseki bitirmek zorunda kalmam sizin hatanızdı.
Sizi isyankar küçük sersemler, kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Ben siz bir hiçsiniz. Bir hiç.
Ha, ekstra ekstra büyük pizza dilimlerini özleyeceğim. <laughs> Zeytin.
Pekala, babanız eve döndü. Sizi su katılmamış sersem kafalar sizi.